Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mario oynayacağız. İnşallah yanmadan. Yanmadan yere düşmeden tabii ki. Fazla yanmayız inşallah. Hadi. Heh. Boşuna açık kalmasın, orada kapatalım. Hangisi? Bence bu. Oo, şarkı güzel olmuş he. Vallahi çok güzel olmuş. Helal olsun. İşte bunlar da yapmak aslında o kadar şey değil. FPS her zaman 60. Frame rate demek FPS artık kare hızı demek. Nereye gideyim? Burada bir var. La. Ya. Neyse. Bize bakalım. Bir 9'u bir oynayalım. Bir deneyelim. Bakalım nasıl. Niye bu kadar ses var ya? Çok ses var. Heh. Çok eğlenceli lan. Ben fazla oyun oynamıyorum. Atlamadım. Kaç? Al işte. Atlamadık. Hadi hadi. Bak direkt kaçar. Öldürdük lan. Hey. Aa. Kendim beni öldürdüm. Daha şuraya zıplayamadım.
Müziği oynasın. Müziği oynatma ya. Müzik şey. Tın. Yani. Hadi. Heh. Ses gelsin. Müzik pek gereksiz ya. Bana gereksiz geliyor. Çok ses konuşmamı şey yapamıyorum, duyamıyorum. <sighs> Düşüyordum az daha. Ya bu kırmızı gözlü pezevenk niye bizi şey yapıyor? Git lan şerefsiz. Tamam. Şu canı bir alalım. Lazım olur. Hop. Ay neyse boşver. Gerçi 3 canımız var, gerek yok, yeterli bize.
I got it!
Oraya. O oradan oraya var ya. Oh. Rahat. Ay bu çok zor. Atlamak biraz zor buraya. Ama alışıyorum bir şeyden sonra. Direkt geç. Ama müziksiz de şey oluyor ya. Bir dakika. Ses ayarlarını aç. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika şeye göre. Heh. Tamam. Bence böyle daha güzel oldu. Kapat kapat sesi, kapat. Kapat sesi. Telifli bu. <laughs> Videolarda genellikle şey yapıyorlar arkadaşlar, ben biliyorum. Kafama gelmedi, iyi bari. Bu telifli müzik bir yerde görmüştüm. Müziğin sesini hızlandırıyorlar. Allah. Her yerde şey var.
I got it!
Allah bak. Oo, orada uçan orada bir bozukluk var. Neyse boş ver. Bozukluk olması iyi. Korksun. Daha rahat geçeriz. Kafama düşseydi. Kaç. Oh. Oraya kadar da geliyor. Tamam. Şimdi açabilirim. <coughs> 9. dünyanın 4. Ha, bu da telifli ya. Geç. Bu güzel müzikler de telifli hep. Unutmuşum. Al işte. Şerefsize bak. Kırmızılılar sizi takip ediyor. Sizi takip ediyor. Maalesef.
Hoppa. Al işte. Şerefsiz git. Heh. Oh be. Hay ananın anasının örekesi. Oha. Yavaş. Yardın yardın artık yeter. Daha zorlama mermi. Ne o? Kendimize gelelim. Ah! Canı alırsan öleceğim. O yüzden almadım. Maşallah. Efekte bak efekte. Oo. Tamam rahatız ya. Allah seni. Gel lan. Oo, burada da şey var. Bak. Var ya, her taraftan saldırıyor. Burayı ben nasıl geçeyim? Allah aşkına geçeyim. Burayı ben nasıl geçeyim? Ha. Ben nasıl geçeceğim burayı? Mümkün değil. Küçük küçük şey ki geçemiyorsunuz. Tek canınız gibi bir şey oluyor küçükken. Orayı mantarlı ya da başka bir şeyle geçmek. Oha hocam. Ama sen de bir nefes aldırmıyor ki bize. Şuna bak. Hoppa. Fake attım. Ananı. Hayır. Benim mallığımda. Oo, az daha, az daha yiyorduk. Ya merminin üzerine zıplayayım derken öldüm. Şey yapayım, düşüreyim derken, öldüreyim derken düştü. Şey yaptım, yandım. Gıçım yandı, gıçım. Gıçım yandı. Ay. Bak kafama düştü. Bir de kafamıza düşüyor. Oo. Bu maç bizde yok. Var ya o şey gelseydi. Anasının. Bu ne oğlum? Ben paslanmışım. Ben eskiden daha iyi oynuyorum. Bu ne? Oha bu ne oğlum? Şuna bak. İyi bari. Allah razı olsun. Mermi atla şerefsiz.
Al işte bak. Her şekilde yiyorsun bak. Oha. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Kal orada kal. Ya var ya. Bu el bizde yok. Artık bir sonraki videoya iyi oynarım. Baksana gitti. Neyse bugünlük bu kadar. Ne yapalım? Görüşürüz. Beyler hanımlar. Bay bay. Müziği aç ya. Aç anasını sattığımın müziğini. Ne var başka? 9'dan sonra. Ha, burada minus portal var. Şey işte. -1 -2 falan. Eksiye doğru gidiyor. 11, 12. Buna bakarız ya, aynen. Okey. 10. Tamam, 10.ya devam edeceğiz bu Mario serisinde. Okey.